Merhaba arkadaşlar, benim adım Tarık. Bu benim ilk videom. İspanya'da yaşıyorum. Size buraları tanıtmaya çalışacağım elimden geldiği kadar. Fiyatlar konusunda, restoranlar konusunda. Bakalım. Eğer beğenirseniz, takip ederseniz, ilgi alaka olursa devamı gelir. Bugün birlikte bir restorana gideceğiz. Çok güzel, çok otantik, değişik. Servisi, sunumu, dekorasyonu çok değişik. İsmi Rosita Loca. Bakalım hep birlikte gidip göreceğiz. Tüm paylaşımları yapacağım. Fiyat, yemekler neler var, menü. Hep birlikte görelim bakalım. Evet, şöyle biraz etrafı çekeyim size. Restorana doğru yürürken. Burası Gran Via Caddesi. Çok fazla tarihi binalar var arkadaşlar. Her yer tarihi bina. Çok güzel yapılar var. Bu şekilde. İnsanlar devamlı sokaklarda. Çok kalabalık. Özellikle burası merkez olduğu için her zaman kalabalık. Burada bu sokakta restoranlar, kafeteryalar mevcut. Fiyatlar genelde Türkiye ile aynı diyebilirim. Yani çok bir fark yok zaten, artık Türkiye'de çok ucuz değil. O yüzden yani oradaki yaşamla buradaki yaşam arasında açıkçası çok fazla bir fark kalmadı. TL, Euro açısından. Şimdi gideceğimiz restoran çok ünlü, çok güzel bir restoran ama fiyatlar çok uçuk değil açıkçası. Verdiği hizmete göre gayet normal. Türkiye'de çok lüks bu şekilde insanların rezervasyonuna gittiği bir restorana gitseniz emin olun daha fazla ücret ödersiniz. Ama burada o şekilde değil, gidip bakacağız şimdi. Evet, restorana geldik. Biraz daha vaktimiz var. Daha henüz girmeyeceğiz. Rezervasyonu bekleyeceğiz. Rosy La Loca. Arkadaşlar çok güzel, çok değişik. Böyle rengarenk. Şahane. Garsonlar genelde pijamalı. Burada rezervasyon kontrol ediyorlar. Sonra içeri giriyorsunuz. Aşkım. Ke. <laughs> Şahane detaylar. Çok güzel yapmışlar arkadaşlar. Burada sokak da çok güzel. Tabii siz devamını göremiyorsunuz şu an. Sürekli olarak kalabalık, sürekli insan var. Dün burada bir parti vardı. Dün yine gelmiştik. Bira festivali vardı daha doğrusu. Çok eğlenceli, çok güzeldi arkadaşlar. Binalar yine aynı şekilde. Genelde tarihi binalar. Bakalım gireceğiz. <laughs> Deneyimleyelim hep birlikte. Umarım beğenirsiniz.
Hola.
Ahora no.
Ahora no. Va a mirar.
Okey. Şu an giremiyoruz arkadaşlar. Beklememiz lazım. Biraz bekleyeceğiz. İçerisi full. Haydi girelim arkadaşlar. Okey, hadi. <laughs> Go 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 go.
Bienvenidos.
Gracias. Oha, süper. <laughs> Arkadaşlar şahane. Gerçekten büyüleyici. Sanırım aşağı kata ineceğiz. Bu arada servisleri bu şekilde yapıyorlar. Bunların içine koyuyorlar. Bunlar tabak. Burası bar. Haydi inelim bakalım. Her yerde çiçek motifleri var. Haydi bakalım. Arkadaş bu şekilde yardımcı olan. Evet, sonunda oturuyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. <laughs> Muy feliz. <laughs> Çok güzel, şahane. Süper.
Evet arkadaşlar, geldik. İçeriye girdik. Siparişimizi verdik. Bu şekilde bir OR kodu var. OR kodundan bakıp siparişinizi verebiliyorsunuz. Bekliyoruz bakalım. Evet, bu arada biraz kendimden bahsedeyim size. İzmirliyim. 77 doğumluyum. Buraya geleli ne kadar oldu? 3-4 ay civarında bir şey oldu. Eşimle aşağı yukarı bir sene oldu. Evlendik. O 20 senedir burada yaşıyor. Kendisi Bulgaristan vatandaşı. Bu vesileyle buraya geldim. Tabii biraz zor bir süreçti. Çok kolay olmadı açıkçası. Çok fazla prosedür var. Bayağı beklemek zorunda kaldık. Biraz sıkıntı çektik o konuda. Ama sonrasında her şey yoluna girdi. Buraya geldim. Burada şu anda bir başvuru yaptık. Burada oturma izni için başvurumuzu yaptık. Eşimle birlikte burada kalmak için bazı evrakları sunduk. Bakalım neticeyi bekliyoruz. Bu arada bir avukata verdik tabii ki. Kendimiz yapmaya çalıştık ama yapamadık. Beceremedik açıkçası. Avukatı biraz şöyle söyleyeyim. Birkaç avukatla görüştük. 1000 Euro'dan üst rakam olarak başladılar. Sonra işte 700 Euro, 500 Euro. En son ¿qué dinero? Avocado 450 Euro'ya anlaştık. Aşağı yukarı işlemi sonuçlanması bir 4-5 ay civarında bir şey sürüyor. Onu bekliyoruz. Bakalım ondan sonra da işte oturma izni aldıktan sonra vatandaşlık için de başvurmayı düşünüyorum. Eşim Bulgaristan vatandaşı, 20 senedir burada yaşıyor. Fakat o da hakkını kazandı tabii, çoktan kazandı. İspanyol vatandaşı olmak istiyor. O olduktan sonra tabii benim işlemim daha kolaylaşacak, İspanyol vatandaşı olmam. Bu şekilde. Bakalım. Hala dumanı üstünde.
Harika gözüküyor.
Muchas cosas llevan.
Şu servislere bayıldım. Gerçekten her şey masal gibi arkadaşlar. İnanılmaz güzel. Bakar mısınız şuna? Hadi şimdi hep birlikte tadalım bakalım. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Nasıl?
Nasıl? <laughs> Süper. Şahane. Çok değişik bir tadı var. İnanılmaz. Bu şekilde. Allah. Gitti ya. Hadi. Aşkım hadi bebeğim. Oha süper. Şahane. Yani böyle bir şey için 12 euro bence gerçekten süper bir fiyat arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yemek çöp oldu çünkü bu kadın, bu karım, <laughs> benim karım düğmeye basmayı unuttu ve videoyu çekemedi. Ondan sonra hiçbir şey yokmuş gibi davranıyor, bir de beni sinir ediyor, bak bak. Ha, çok güzel, çok güzel, devam et. Sige sige sige. Aha, aha, evet evet, şahane. Oo, muy bien. Şimdi tekrar yemek, hadi bakalım. Evet, yemeğimiz geldi. Tabii bir önceki videoyu çekemedim maalesef. Hanım sildiği için. <laughs> Ama fotoğrafları var, bir de küçük bir video var, mutlaka görürsünüz arkadaşlar. Onları da paylaşacağım. Servis inanılmaz güzel. Tabaklar inanılmaz güzel. Şimdi bir istiridye gelecek.
Con permiso. Gracias. Nada, solo un segundo. Vale, vale. Şimdi sorpresa.
Sorpresa. Oh, ahtapot. Çok güzel.
Ne octopus, no octopus son borinha.
Ese ahtapot. Bu ahtapot. Evet. Arkadaşlar çalışanlar bu şekilde giyiniyor. Genelde pijamalı bu şekilde. Gerçekten masal gibi. Çok güler yüzlüler, çok enerjikler. Burada da altında da bu şekilde taşlar var. Siyah.
Sanırım şimdi bunları yakacak. Üzerlerini tütsüleyecek.
Chicos, perdón, por aquí tenemos las croquetas de jamón.
Gracias.
Buen provecho.
Çevir bakalım bunu böyle. Evet. <laughs> Süper. Bunlar da kroket. İçinde et var ve başamel sosu var.
¿Las flambeamos?
Bu şekilde tütsülüyor. O harika kokuyor şu an. Bu arada çok müzik var, kusura bakmayın.
Y les damos un toque de frescor con un poco de lima.
Lime.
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 Lime. Okay, here it is. Enjoy.
Gracias. Şuna bayıldım. Buna bayıldım. <laughs> Süper. Oha, harika. Ese qué dinero? 12 euro. Ese? Bu 15 euro arkadaşlar. Bu şekilde. Bence gayet normal. Şuna bakar mısınız? Böyle bir şey olabilir mi? Tabak bu arada inanılmaz ağır. Metal. Şu inanılmaz güzel. İnanılmaz. Afiyet olsun.
Bir arkadaşın doğum günü. Şahane. İnsanlar arkadaşlar inanılmaz neşeli, inanılmaz sıcakkanlı. İnsan gerçekten bazen böyle baktığı zaman, gördüğü zaman üzülüyor. Çünkü aynı şeyi kendi ülkesi için de istiyor, görmek istiyor. Evet, kokteylimiz de geldi. Ahtapot. <laughs> Bu şekilde servis ediyorlar kokteyli. Meyveli kokteyl arkadaşlar. Que dentro?
Bilmiyorum.
Nada. <laughs> Que dinero?
Ahora, a ver.
Şimdi içinde ne olduğunu sordum. Bir de fiyatını sordum. Şuna bakar mısınız?
One moment please, por favor.
Gerçekten yani inanılmaz.
13.
Bu 13 euro.
Evet.
Ama sanırım iki kişi bunu
Se llama Sexy Kraken.
sexy cracker. Hadi bakalım.
Señores, perdón.
Muy bien, gracias. Eso lleva ron funciona.
Şimdi tadına bakalım bakalım.
Se la puedo colocar la salsa aparte por si acaso. No hay ningún problema.
Afiyet olsun.
Gracias.
Sí, creo que es perfecto.
Çok fazla nane aroması geliyor. Bir de meyve tadı çok geliyor arkadaşlar. Gayet lezzetli. Görüntüsü yetiyor zaten. Şahane, bakar mısınız?
Verdejo, albariño.
Bunu eve götüremiyoruz mu? Ese.
Evet.
Ese no casa.
<laughs> No.
Dos copitas de albariño, dos copitas para los peces, patatas y salsa aparte que me lo dices a Mauricio.
Prohibido. Yasak.
Lo mando según vaya saliendo el próximo, ¿de acuerdo?
İnanılmaz güzel ya.
De nada. Mauricio.
Tatlımız da geldi. Tatlıyı böyle espresso ne diyeyim artık makinasının <laughs> içine koymuşlar arkadaşlar. Bu şekilde geliyor.
Ay, ne güzel
İnanılmaz güzel ve inanılmaz güzel bir vanilya kokuyor. İnanılmaz. <laughs> Haydi bakalım.
Todo en mayúsculas 01, por favor.
Tu. Tu comer.
Sí.
Si.
Hasta abajo, dice, hasta abajo.
Vale, pues te doy mi móvil y ahí ya lo vosotros mismos.
Hadi ye bakalım.
Yo sí te pongo el coche,
Ehe. <laughs> Yavaş yavaş. Bien. Rico. Çok lezzetliymiş, öyle diyor. Ya inanılmaz yani. Bunları bu şekilde getirmeleri gerçekten, tabağa falan bakın arkadaşlar. Bu da burada. Bu burada bizle oturuyor. Bunu bırakmıyoruz arkadaşlar. Bunu eve götüreceğim. Bu çok güzel çünkü. Ama çok ağır. <laughs> Şuna bakar mısın? Çok güzel. <laughs>
Ya no la puedes ya.
Oha. Hayatımda yediğim en güzel tatlı diyebilirim. İnanılmaz lezzetli. Dibinde bisküvi ve çikolata var. Üzerinde bir krema var ama çok farklı bir krema. Kahveli sanırım, kahve tadı geliyor. Harika.
Boda, casarse, casarse.
Aa, bütün videoları sildi, kaçıyor şimdi. Bak. Bütün videolarımızı sildi. Hepsini çek diyorum, eline veriyorum, ondan sonra kapatıyor. Çek diyorum, videoyu hazırlıyorum, veriyorum, çekiyor. O basıyor, çekecekmiş gibi kapatıyor. Allah Allah. Evet. Yemeğimizi yedik. Akşama ettik vallahi. Bak. 2 euro ne? 3 euro? Oha, 3 euro? 9 euro. Oha. Şaka gibi. Burada bingo oynanıyor. 2 euro bir kart. Genelde böyle yaşlılar çok fazla oluyor. 500 euro veriyor, 1000 euro veriyor, 300 euro veriyor. Olay var.
Sokaklar yine kalabalık. Kalabalık hiçbir zaman bitmiyor maalesef. Şurada çok güzel bir Noel ağacı var. Çok büyük ama ışıkları söndürmüşler. Şu bina harika. Evet, güzel, keyifli bir gün geçirdik. Gerçekten. Bakalım belki bir şeyler daha yaparız, bilmiyorum. Nereye gideceğiz şu an, ne yapacağız? Arabamız otoparkta. Binip gider miyiz yoksa bir şeyler daha yapar mıyız? Bakarız tekrar. Sokağın kalabalığına bakar mısınız? Saat kaç şu an? Saat 7. Binlerce insan var. Burası El Corte Inglés. Burada ne ararsanız bulabilirsiniz. Her şey. Ropa, yani kıyafet, elektronik, aklınıza ne geliyorsa her şey. Size bir kart veriyorlar. Bu kartla alışveriş yapıyorsunuz. Sonra ay sonunda yaptığınız alışveriş kartınızdan kesiliyor. Mesela içeride bakın Chanel var, Lancome var. Birçok marka var. Çok iyi markaları da satıyor. Ve arkadaşlar devamlı indirim oluyor. Her şeyde bizdeki gibi değil yani. Gerçekten indirim oluyor. Yani atıyorum 200-300 euroluk bir saati 100 euroya, 120 euroya alabiliyorsunuz indirim zamanı. <clears throat> Bu arada Mango da var. Mango'daki fiyatlar buradaki fiyatlarla Türkiye'deki fiyatlar aynı. Zara yine aynı şekilde. Fiyatlar aynı. Aşağı yukarı aynı. Spor ayakkabılar ucuz. Türkiye'ye göre çok ucuz ayakkabılar. Elektronik çok ucuz.
Yani zaten inanılmaz her şey pahalandı Türkiye'de. O yüzden buradaki yaşamla oradaki yaşam arasında çok bir fark yok. Kiralar aynı şekilde. Ev fiyatları aynı şekilde. Türkiye'deki bir ev fiyatına buradan da ev alabiliyorsunuz. Kiralar aynı şekilde. Mesela burada %40 indirim var diyor ama gerçekten %40. Bu arada Zara. Bu şekilde. Hadi biraz yürüyelim şimdi, bakalım ne yapacağız, karar verelim. Tekrar açarım videoyu. Hoşçakalın. Bu şekilde şeyler var. Neyli? Soğanlı, peynirli, balıklı.
Dana, zeytin.
3.20. Biraz fiyatı yüksek bunların. Bunlar büyük ihtimal domuz eti. Bu şekilde.
Bak doldu.
Evet, bu videomuzu bitiriyoruz. Like atmayı, beğenmeyi unutmayın diyorlar. Biz de öyle diyelim. Eğer çok beğeni olursa devamı gelecek inşallah. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Haydi. Hasta luego.
Bye bye.
<laughs> Bye bye.